Çare olmuyor.
Can bugün uyanır değil mi?
kırk sekiz saat içinde uyanacak dedi doktor. Bugün de uyanacak. Aa kanka sakın unutma bak, biz de çok merak ediyoruz, haber verirsin. Unutmam. Kardeşim bu uyansın, davul zurnayla ilan ederim vallahi. Ne vuruyorsun be, dikkat etsene.
Çekilsene kardeşim o zaman sen de. Kurulmuşsun yolun ortasına.
Bak bugün müdüre söz verdim. Başımı belaya sokma.
Uyma şuna Memo.
Ya hadi uyusun ne olacak? Heh.
Bak bu olacak.
Uyku kafa attı öğretmenim.
Memo'nun davranışı doğru değil. Ama senin davranışın da kabul edilemez. Arkadaşının kardeşi yoğun bakımda yatıyor. Başına gelenleri biliyorsunuz. Ona daha anlayışlı davranmanız lazım, öyle değil mi? Sana diyorum.
Haklısınız hocam.
Şimdi Memo'yu çağıracağım, bu işi çözeceğiz. Kavga istemiyorum. Özge Hanım.
Tabii hocam. Memo, gel canım.
Memo, arkadaşın şimdi senden özür dileyecek.
Özür dilerim.
Hadi sarılıp barışın bakayım.
Ben de senden özür dilerim.
Hayırdır çocuklar? Soğuk dışarısı, hadi içeri girin.
Yok Melek teyze, biz Can'ı soracaktık. Haber var mı?
Evet çok merak ettik. İyileşti mi?
Memo aramadı bizi. Bugün uyanır diye düşünüyorduk da.
Biraz daha zamanı var ama tabii iyileşecek. Can iyileşecek. Ay benim canlarım benim. Siz arkadaşınızı mı merak ettiniz?
Biz Memo'nun ödevini getirdik de öğretmeni verdi. Kısa bir ödev zaten, matematik.
Sağ ol Selami. Sağ ol gülüm benim. Hadi gelin ben size çay koyayım. Ha?
Yok, biz gidelim sonra bir daha geliriz.
Evet, hem benim annem yemek yaptı, eve geç gelme dedi.
Tabii tabii. Aferin. Hadi git güzelce yemeğini ye o zaman. İyi madem.
E, görürseniz selam söylersiniz.
Tamam gülüm.
İyi akşamlar hepinize.
Teşekkürler.
Dikkatli olun tamam mı? Güle güle.
Hadi Can, ne olur aç şu gözünü ya, ne olur. Can!
Çay alır mıydınız efendim?
Ben içmeyeceğim. Can'a bir bakayım.
Gözünüz aydın, Can uyandı.
Uyandı mı?
Evet.
Çocuklarımı istiyorum Serhat Bey. Bir an önce.
Velayet davası için dilekçemizi verdim Dilek Hanım. Çok sürmez, dava günü belli olur. Ee, Onur Bey'e de tebligat gider en kısa zamanda.
Güzel. Zamanımız yok. Size hastane raporlarımı getirdim. Eski hastalığımı bana karşı kullanmak isteyebilirler.
Merak etmeyin, buna müsaade etmeyiz.
Tamam. Sizden haber bekliyorum. İyi bir haber.
İyi günler Dilek Hanım.
İyi günler.